Herkese merhabalar, ben WildHowl, videoma hoş geldiniz. Ev hala <laughs> tadilatta, pardon odam hala tadilatta ama bilgisayar dokunmadığımız için şu anda bir sorun yok. Yani odamda şu an bir dolap eksik. Yatak var. Gerçi bir ara yatağı da <laughs> kaldırdık diyorduk. 2 gün salonda falan uyudum. Neyse. Şimdi sadece bilgisayar masası ve yatağım var şu an odamda. Dolabım şu an yok. Gelecek inşallah. Neyse, şimdi bir kötü haberim daha var. Bu çok değerli iki tane misafirimiz gelecek demiştim size. Ama onlar da gecikebilir. Yani gelmeyebilir, gelebilir ama ilerleyen sürelerde, yani bu 1-2 ay gecikebilir. Hemen izlemeyenler için bahsedeyim. Benim devrem var. Kick'te yayın yapıyor. İsmi Göko Mojo. Kick yayın ismi. Bir de bunun doğusu var. Onun sevgili doğusu da Taji Mojo diye yazılıyor. Gidin bir selamlarımı iletin kendilerine. İşte WildHowl'dan geldik deyin. Ben de arada izliyorum. Yani sizle chatleşebiliriz de. Taji Mojo, Göko Mojo, bunları Kick'ten takip edin. Neyse, bir güzel haberim daha var. Şimdi gerçi güzel haber, bir de artı bir yer daha yaptım ben. Bu karargahı bir yerde yaptım. Etrafı düzenlemeye başladım yavaş yavaş. İşte bu video çekecek duruma gelene kadar odam. Bakın size ne göstereceğim şimdi. Bu arada iskeleyi pürüzsüz taştan yapacağım. Etrafı belki taştan olabilir diye düşünüyorum bir yandan. Şimdi gidiyoruz biz böyle. Aa, karşıya bir yer açılmış. Burası neresi acaba diye şöyle bir yer yaptım ben. İşte maden eritme ocağı. Madenden gelen değerli demirdir, altındır. Bunları daha çabuk eriteceğiz. Ondan sonra çalışma masası. Fırında düz taşlar hala oluyor. Onları eritiyordum. Boş durmadım yani ya. Hem odamı tadilat ettirdim hem de Minecraft'taki dünyama tadilat yaptım diyelim. Şimdi aşağıyı şöyle göstermek istiyorum size. Buraya muhtemelen büyü masası koyacağım. Etrafını şöyle kitaplıkla dolduracağım. Çünkü biliyorsunuz ki büyü masası kitaplıklardan büyü alabiliyor. Burada da işte bunun ismi neydi ya? Kıyafetlik diyeyim ben <laughs> şimdilik de kıyafetlik değildir bunun ismi de. Neyse buraya artık bir şeyler düşünürüz. Yorumlarda belirtin ne yapalım nasıl edelim diye mesela buraya. Şimdi bir mutlu haberim var demiştim size ya. O mutlu haberi şimdi gösteriyorum.
Ben buraya bayağı kazdım, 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 kazdım. Durmadım, yine kazdım. Habere kazdım. En sonunda zombi sesleri duydum. Biraz orayı aradım tabii zombi sesleri. Nereden geliyor bu sesler diye. Demir falan buldum. Şimdi git git git. Ne kazmışım be, değil mi? Hem çiftlik eviyle uğraşıyorum hem karargahla uğraşıyorum. Ama dünya güzel ya. Bence dünyayı sevdim ben. Tek sıkıntı bambularımız yok. Keşke bambu olsaydı. Daha güzel olabilirmiş. Buna da şükür ya. Buna da şükür. Bakın burada şey buldum ben. Mağara buldum. Gittim gittim, bir yandan savaştım, bir yandan gittim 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 gittim. Nefesim bitti bir dakika. Gittim gittim gittim. Bakın ne buldum. Ben bunu buraya almaya gelmiştim de. Aa, demir. Ben bunu buraya almaya geldim de bir şey unutmuşum. Demirden kazma lazım elmas almak için. Sakın böyle bir hata yapmayın. Eğer elmas bulursanız demir kazma almayı unutmayın. Ben şimdi burayı kesiyorum. Demir kazma alıp geliyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben demir kazmamı aldım ve geldim. O zaman hayırlı uğurlu olsun. İlk elmasımız. Bakalım kaç tane çıkacak? Bir. Ulan insan biraz daha çıkartır ya. İnsan biraz daha çıkartır elmas ya. Neyse, daha bulacağız elbet elmas. Bakalım. Büyü masası yapabiliyorduk galiba. Ama onun için obsidyen lazım. Elmas kazma lazım. Büyü masası yapamayacağız ya. Çok şey istiyorsun Minecraft. Çok. Neyse o zaman biz gidelim şimdi. Çiftliğe gidelim şimdi. Çiftlikte yapmaya başlayalım artık ya. İskeleyi yapmaya başlayalım. Ne diyorsunuz? Haydi çiftlikte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz geldik çiftlik tarafına. Heybetli duruyor kulede. Ha bu arada ben buraya böyle işte kamp kurmaya gelmişler gibi düşünün. Yani böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu da kırılacak galiba lan. Bilmiyorum ne zaman kırılıyor.
Ulan acaba üstün... Lan gidiyormuş canımız. Neyse arkadaşlar, şimdi biz iskele yapmaya başlayalım ama önce şunu sorayım. 15 tatil nasıl gidiyor, iyi mi? Eğleniyor musunuz bakalım 15 tatilde? İnşallah güzel ve eğlenceli geçiyor 15 tatil. Umarım öğretmenlerine çok fazla ödev vermemiştir. Kafamda bir şey çiziyorum şu anda da. Nasıl bir şey yapsak onu düşünüyorum şu anda. İskeleyi kuleden uzak yapacağım çünkü restoran yapacağız. Restorantı şuraya mı yapsak yoksa iskelenin üstünde mi olsa restoran, onu düşünüyorum. Şimdi ben bu arada birazcık daha malzeme, onları da alayım. Ha, şuraya bir malzeme falan almıştım. Onları alayım. Şimdi bu arada büyülü kitap buldum şeyden, balık avlarken, oltayla balık tutarken işte bu eklem bacakların kıyameti 4 falan, güç 3, gırdap 2 falan diye bir büyülü kitap geldi. Demirden bir kılıç yaparsam muhtemelen onu yaparım veya elmastan kılıç yaparsak, ama şu an elmasları kılıcı harcamak istemiyorum. Elmaslar dursun orada. Şimdi nasıl bir şey yapsak acaba? Bu arada burada da creeper patladı. Burayı düzelttim ben. Yolda gitti o yüzden. Zaten burayı başka bir yol yapacağım. Böyle durmayacak, köy yolu gibi. Bence, benim fikrimce iskeleyi buraya yapalım. Ne dersiniz? Şura iyidir. Şimdi İskele yüksekte olsun istiyorum ben biraz. Örneğin ikili olsun, tamam mı şimdi? 2 hatta 3 blok, aynen 3 blok. Aynen. Şöyle olabilir, aynen. Şimdi şöyle yapmaya devam edersek. Yanlış shift'e basacağım, CTRL'ye bastım ya.
Bakın restorantı da şuraya bir yere yapsak. İskelenin üstünde olmasa. Bence şu anda iskele uygundur ya, güzel. Eğer bir gemi yapabilirsem bu iskelenin yanına bir gemi yapmak istiyorum yani. Build yapma yeteneğim gerçekten çok da iyi değil, onu söyleyeyim. Heh, böyle bir iskele mesela güzel olabilir. Şöyle gerçekçilik yapalım mı? Ne diyorsunuz? Lan al sana gerçekçilik. Dur bir dakika, gel gel. Gel buraya gel. Mızrak gelmesin de kim gelirse gelsin. Ne oldu? Ne oldu? Havan söndü. Havan söndü. Balığı da avladık bu arada. Bir şeyi merak ediyorum. Burası kaç şey gitti? Dur. 62 807 806. Burası 806'da galiba. Aynen. Dur lan. Ya oğlum. Ya bu mızraklar beni bırakmıyor ya. Karargahta da bırakmıyordu. Gel hele gel gel sen. Sen bir gelsene buraya. İki canım da olsun da. Ya Allah bismillah, gel buraya gel. Gel gel. Senin mızrağını severim ben senin mızrağını. Mızrağını. Bak bir tane daha mızraklı var. Onu da öldüreceğiz. Ya Allah bismillah deyip dalıyorum. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel lan buraya. Tamam.
Bitmiyor da bunlar ya. Hayır. Oğlum siz benden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz oğlum? Ya bak. Hala geliyorlar. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Ne oldu? Ne oldu? Ulan alt tarafı iskelenin kolonunu yaptım ya. Ne uğraştırdınız arkadaş? <laughs> Mantık hatasına bakar mısın? Senin ben... Sen ne diye bana saldırıyorsun? O ne lan? Ne? Gel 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 gel. Yakarım seni oğlum. Ortanın anasını biraz ağlatmış olabiliriz. Ya kalsın böyle ya. Şimdi hangisi eksik? Bu mu eksik? Aynen bu eksik. Bu kaç? 806. Ben bir uyuyup geleyim. Devam edelim buna, tamam mı? Gel gel, sen öyle ok atıp kaçmak kolay mı sanıyorsun? Atma atma atma. Oh çok güzel. Creeper'ın da var. Ya uğraşamayacağım seninle şimdi. İşim gücüm var. İskelet, işim gücüm var. Arkadaşlar bu arada yorumlarda bahsedin. Sizce bunu huş ağacına yaparsam nasıl olur? Şöyle. Hoş durdu mu sizce? Yorumlarda lütfen bahsedin. Yoksa bunu şey mi? Karargahta yaptım ya, bu koyu bir oduna yapmıştım. Onunla mı yapsam daha mantıklı olur yoksa bununla mı yapsam? Ben genelde huş ağacı kullanıyorum da. Karargaha yakıştı o koyu meşe ağacından olan bu. Neyse aman. Toparlayamadım kendimi. 806 66 314. 806 66. Ya bir Allah'ın adını verdim. Bir git ya, bir git ya.
Ya oğlum. Bunlar yüzünden var ya kafam karışıyor sonra. Oh be, oldu ya. Kolonlar nasıl olur sizce? <laughs> Oğlum bu ne garip bir şey ya. Neyse kalsın ya, şu an üşeniyorum oraya şey yapmayayım. Ben bir de şöyle bir şey yapacağım. Oraya gitmeye üşendim. Buraya masaya mı kurayım en iyisi şöyle. Olmuyor mu? Ha bak bu olur mesela. Bu ne yapıyorum lan? Lan. Heh. Mesela şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Bunun merdiveni yok çünkü. Merdiveni olsaydı çok hoş olurdu da merdiveni olmadığı için basamak yapmak zorundayım. Böyle. Artık 2 2. Tamam ya, güzel. Güzel güzel.
Şimdi bu iskelenin yanında ufacık bir tekne olsa çok hoş durur. Ama benim tekne yapma yeteneğim yok. İlerleyen bölümlerde bakarız ona. İskele bence güzel oldu gibi. Bu iskele ne işe yarayacak dersiniz? İskele işte. <laughs> Tekneyi şey yaparız mesela, dur. Ha merdivenim var mı acaba benim? Buraya merdiven yapayım böyle tekne gelmiş gelsin manası gibi bir şey olsun. He, şimdi bakalım merdiven var mıymış yok muymuş. Bura niye fazla lan? Evet, iskele güzel oldu. Bakın şu şeye kamp için odun hemen alalım. Odundan bol ne var? Her yer odun. Şuraya da ana çiçekleri alalım. Bakın mesela buraya işte kampçılar gelmiş. Öyle değil oğlum. Böyle oturuyorlarmış gibi olsun. Ne diyorsun şimdi? Dur, <laughs> önümü kapattım. He, tamam. Burası böyle olsa. Dur lan, aklıma bir fikir geldi. Baca... Ama şimdi çatıyı da bozmak istemiyorum ya. Baca yapmak istiyorum ama çatıyı bozmak istemiyorum. Nereye baca yapabiliriz? Hiç gerek yok bence ya, boş ver. Çatımız böyle güzel. Kalsın böyle. Sen bir pişsin ya. Ben ne yapmaya gelmiştim buraya? Ha, merdiven varmış. Merdiven. Bir de biz yapalım şöyle merdiven. Tamamdır. 6 merdiven bize yeter diye düşünüyorum. Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar. Şimdi arkadaşlar.
Buraya bir gemi gelse. Aa, ne güzel gelmiş burası dese. Böyle, böyle değil, böyle gelse. Buradan çıksa çok güzel olmaz mı? Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Bunun aşağısından bir şey indirebilirim. Merdivenle aşağı iner burası, tamam mı? Orası tekne için olur. Burası da böyle manzarayı izlemelik olur. Ona bakacağız. Neyse. Şimdilik böyle kalsın. Yorumlarda belirtin. Sizce bu iskelenin aşağısına böyle inelim mi? Tekne için. Yoksa burası böyle kalsın mı? Ne diyorsunuz? O zaman ben bu iskeleti tamamlamak için bu şuradaki huş ağaçlarını keseceğim. Tuzak kapısı yapacağım ve geleceğim, tamamlayalım artık bu iskeleyi. Vurma bana, vurma bana, vurma, vurma, vurma anne. Aa. Oh, ıskaladı, Allah'tan ıskaladı, Allah'tan. Kova nerede kova? Ay, zehirlememiz bitti zaten. Yürek yedik bizden anasını var ya. 36 tane yeter herhalde diye düşünüyorum. Kovayı bırakalım yerine. Evet, tarlamız büyüyor. Koyunlarımız, ineklerimiz burada. Ve tabii ki kurtlarımız da var burada. Bu kurtlara hala bir isim bulamadık ya. Bak, isim bulunuyor bize. Yorumlarda lütfen belirtin, kurtların ismi ne olsun. 4 tane isme ihtiyacımız var. Bakalım. Lütfen aşağıda belirtin onu da.
Nasıl oldu sizce? Yani güzel gibi. Bunu nasıl yapacağız lan? Bunu o zaman şuradan yapacağız. Mecbur. Bunu da mecburen burada böyle yapalım. Yetmedi ya la. Bunun yarısını yapsak olur mu? Evet, güzel oldu bence. Evet, iskele şu anda tamamlanmış bulunmakta. Bu bölümü burada bitirelim. Restorantı da artık yorumlarda siz belirtin. Şimdi önümüzde iki seçenek var. Bir, restorantı ta şu en uca mı yapalım? İkinci seçeneğimiz ise restorantı buraya bir yere hemen yapabiliriz. Buraya sahil şeridi yapacağım. Buradan bir yol geçecek işte, böyle yol geçsin buradan. Ona göre yorumlarda belirtin mesela. Çünkü bu kumu ben bozmayacağım. Burası sahil. Buraya hatta şey yapmayı düşünüyorum. Plaj. Neydi şeyin ismini unuttum ya. Uzanmalık bir yer vardı ya. Halı yapacağım. Uzanmalık bir yer yapacağım yani. Neyse işte burayı ben bozmayacağım. Buradan böyle artık burası değil de neresi? Nereden başlasın yol? Atıyorum yol buradan başlayacak, tamam mı? Böyle dümdüz gidecek. Dümdüz. Ha böyle dümdüz gidecek. Buraya belki restoran yapabiliriz. Bak şu ağaçları alırım ben. Şimdi burası da olur restoran.
O zaman size bırakıyorum. Bir dahaki bölümde restorantı bu çiftlik evinin arkasına mı yapayım? Yoksa çiftlik evinin önüne mi yapayım? Ne diyorsunuz? O zaman ben videoyu o zaman videomuzun sonuna gelelim artık. Şöyle iskeleye bir çıkayım önce bir dakika. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.